Yok.
Sevmeyin beni. Alıştım artık, hakaretler yalın değil. Ama bugün bu teri. Takdir etme, boş ver, takıl ukala. Pahalı stüdyom yok, imkanlarım bu kadar. Sorun değil, dert etmiyorum, yani içim rahat. Soyuna sorsan sanat sanat için daha. Yemez Türk halkı belki ama illaki duyarsın. Televizyon güzel şey, hak eden barınıyorsa. Beyaz şovda çıkmadım diye tanımıyorsan benim suçum değil, sade senin kuruntun. Hak etmiyoruz demek ki, anlayacağın durum bu. Google'a yaz ismimi, çıkar bir ton sayfa. Abi çekenlerden çıkar bir ton kaypak. Sehabe oldum ama değişmedi hiçbir şey. Ben bir gün patlayacağım, şimdilik hiçbir şeyim. Evet, kabul ettim, hepiniz bir numara. Evet, haklısın, benim yok ki bir numara. Hepiniz kralsınız, hepiniz mükemmel. Ben kendi çapımdayım, kalemim tükenmez. Evet, kabul ettim, hepiniz bir numara. Evet, haklısın, benim yok ki bir numara. Hepiniz kralsınız, hepiniz mükemmel. Ben kendi çapımdayım, kalemim tükenmez.